Öyle zannediyorum ki sabah kahvaltılarında pankek ya da krep sevmeyen yoktur. Aslında tarif sayfamda bir krep tarifi var Canan Karatay'a ait. Kırmızı mercimekle yapılıyor. Aynı tarifi pankek olarak da değerlendirebiliyorsunuz. Fakat duydum ki bazılarının burnuna birazcık kırmızı mercimek kokusu geliyormuş. O yüzden alternatif bir tarif paylaşma ihtiyacı hissettim. Paylaşacağım tarif badem unuyla yapılıyor ve bence badem unu beyaz una en yakın tadı veriyor insana. Benim fikrim tabii. Detaylar geliyor. Güzelce peynir koydum içine. Sarıyorum. Bu arada bu tarifi içine akçaağaç şurubu, bal, pekmez ekleyerek de pankek haline getirebilirsiniz. Enfes. Gerçekten farksız beyaz undan. Müthiş bir tarif.